Selam. Biraz LCW gezelim. Allah'ım ne görüyorum ilk. Bunlar yeni çıkan. English Home'da falan da vardı bunlardan. Çok güzel değil mi? Fiyatı 70 lira. Şöyle fırın eldivenleri var. Gerçekten deniz kabuğu sevdalısı mı olur? <laughs> Olarak çok beğendim. Bu ne? Altlık mı? Bardak altlığı. Anay çok güzelmiş bunlar. Alınmalı. Kesinlikle alınmalı şu falan. Bundan iki tane. Ondan sonra şöyle şeyler var. Bunların zaten LCW'da tekstilde çok iyi. Masa örtüsü, mutfak önlüğü. Bunlar da led ışık dekoratif. Ay, çok güzelmiş gerçekten. Şunun fiyatı da 50 lira. Yani peşin 45. Güzel. Işıklı falan herhalde pili de vardır. Evet, pilli. Bu bence alınmalı. Çok güzel mesela şu bayağı işe yarar kahvaltılarda biraz derin olduğu için. Bu köşeye böyle. Tekstilleri güzel zaten dediğim gibi. Kahvaltı tabağı 17 lira indirimde muhtemelen. De küçükleri. Küçüklerinin fiyatı 15 lira. Bunlar indirime girmemiş demek. Bir de şu orta boyu var arkada. 20 ya da 21 santim olması gerek. Bunun da 15 lira bu da. Biraz düz ama güzel deseni. Renkli bardaklar. Amber rengine yakın. Biraz açık renk bu. Bir şey. Tabak kase 25 lira bu da.
Buradaki LCW Home bayağı büyük. Yani diğer yerlere göre. Mum çeşitleri falan ortalama fiyat göstereyim size. Ne kadarmış? 35 lira. Nedir? İçindeki mum bittikten sonra tekrar bir şekilde değerlendirilir. Böyle modeller. Bayağı da çeşit çeşit renk renk var. Led ışıklar. Ama şunları bilenleriniz vardır belki. Bunların yeşili 2 sene önce, 3 sene önce falan vardı. Bende 2 tane var, tekrar çıkmış. Nedir bu? Kahveye işte kahve falan getiriliyor tabii, el yakar. Muhtemelen kahve yanına su bardağı olarak kullanabilirsiniz. Elim hep bunlara gidiyor. Bunlar nedir? Bunlar da bardak altlı. Ay peçeteler. İnşallah almadan çıkarım. <laughs> Şu güzelmiş ha. Beğendim bunu. 17 lira. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hayata gülümse. Önemli bir not benden size. Burası da indirim köşesi. Muhtemelen kırmızı etiket. Nedir? Harfli bardaklar 17 lira. Şunlar falan çok güzel. Bunu da yine hala stokta olan modellerden, yani mağazalarda. Şu ne? Paketli. Nedir? Kahve fincanı. Ha, şunun paketi. Evet. Böyle de ahşaplar var. Bayağı şey olmuşsun ha Esma. Kendini açmışsın. English Home gibi bayağı şey güzel modeller falan çıktı. Bir lokma mutluluk. Yine Zebra'nın peçetesi. Gerçekten peçete hastalığı hangimizde yok ki? Çok güzel değil mi ya? Yalnız var ya, şunu şöyle görmedim, anılarını say, bunu gösterecektim. Yine tabii bu da geçerli.
Masa örtüleri biraz eski model gibi. Seviyorsanız ben çok seviyorum. Fiyatı ne kadarmış bakayım. Ölçülerine. 55 lira. 150'ye 150. 6 kişilik masaya rahatça olur. 45 lira bir şunların fiyatını göstereyim istedim size. Şu ne kadarmış? 25 lira bu da böyle. Bölmeli işte şey olmasın diye, birbirine değmesin diye. Bunlara yağdanlık falan için bayağı büyük ya. Tezgah yeri üstünde çok şey sevmiyorum. Ne kadarmış bunu göremedim. Ha, 40 lira. Bayağı büyük de şöyle küçük şey falan tercih edilebilir. Ay nasıl yerleştireceğim? Şöyle sepetler. Biraz daha tabak çanak desek. 13 lira. Tipi güzel. Şunlar seramik. Sevmiyorum çok bu tarz. Ama şunlar güzel. Ama şöyle neyini sevmiyorum mesela, hem seramik oluşu hem de üstüne bir şey koy, ne bileyim taşı kayar. <laughs> Yani. Heh, şunları, ay bunu nasıl göstermedim size. Böyle bir tabağı şu an yok. 2 kişilik set oluşturulabilir. Camı gayet kaliteli. Şunlar vazo galiba. Bayağı ağır. Vereyim size, sağdan başlayalım. Hani paspasları gerçekten çeşitliliğini arttırmış. Şunun biraz daha sıkı olabilirdi. Takılır gibi ama yine sağlam ya. Yok yok sağlam. Şeyinden, renginden ötürü öyle bir izlenim bıraktı ama değil. Bunların altları da böyle tırtıklı, yani kaydırmaz. Üstü gayet yumuşak. Yastık kılıfları balkonlara falan çok yakışır. Ne kadar fiyatları? 40-50 lira. Şöyle devam edelim. Burada da yine yastık şeyleri var. Bayağı English Home 3 lira anıyorum galiba. Andırdın ha. Hop. İşte refleks.
Böyle. Ne kadar bu? 70 lira. İndirimde değiller. Ay üsttekiler. Ay yumuşacık. Etnik desenler böyle kilim şeyinde oluyor ya dokusu. Bunlar öyle değil. Hem deseni şey. Ne kadar? 60 lira. Çok güzel değil mi? Mardin'i hatırlattı. Böyle üstteki falan. Ben çok beğendim. Yeni görüyorum bunları. Sandalye minderleri. 110 lira. Ev terlikleri. Şu güzele benziyor. Bakalım. Ne kadar? 40 lira. Çok iyi. Yumuşacık. Benim şey vardı. Bundan iki bölmeli, iki renkli olan vardı. Bunun yumuşaklığında. Çeyiz zamanının başında almıştım. Güzeldi gerçekten. Bu da onun gibi. Tabanı bu şekilde. Sol elle de ürünlere dokunup şey yapmak çok zor. 25 lira. Bu çok güzelmiş. İnsanın dokunup oynayası geliyor bunlarla. <laughs> Biraz daha havlu kısmına geçelim bakalım. Neymiş bu? Harfli kişisel sandım da. Havlu. Şunun fiyatı mesela 30 lira. Kaç santim? 50'ye 80. Yüz havlusu. Bence çok iyi fiyatı. Hani biz bir yüz havlusuna göre. Hani modeller bayağı çeşit çeşit. El havlusu boyu.
Deniz yıldızı gördük. 30 lira, 50'ye 80. Güzel. Bayağı iyi işlenmiş. Yani kopma sökmeye yaşanmaz pek bence. Çocuk bornozları. Da böyle devam ediyor. 26 lira böyle bir dokusu falan güzel. 20 lira. İnce değil yani ince gibi görünüyor ama değil. İçerisinde şöyle şey var. Naylonumsu değil yani. Kurutur havlu gibi. Hani şunun içini buna yapmışlar gibi düşünün. Şunlar indirimde el havlusu. 15 lira. Böyle büyük havlu. Bunlar da 35 lira. Bence fiyatı çok iyi. Bayağı ağır, erkek olsa gerek. SM 30 lira. Dediğim gibi burada çeşit çok. Bu meşhurdur Esma'nın battaniyeleri, bayağıdır var. Bir de bunun yeşili vardı ama şu an göremedim burada. Bunlar 100 lira. Biraz yumuşak görünümlü, sert ama bunlar gerçekten çok iyi. Yıka yıka hiçbir şey olmuyor. Şöyle nevresimleri göstereyim size. Ay, çizgilere bakar mısınız? Çok basic ve güzel duruyor.
Ne kadarmış böyle? 45 lira. Güzelmiş burayı. Şu falan da yazılı. Böyle bir yatak örtüsü. Ne kadar? 109 lira. Şeyini görmüştük ya. Koltuk sandalye minderi. Böyle bir zebra köşesi gördük. Hemen bakalım. Ne kadarmış? 100 lira. Banyo terliği. Bu herhalde üçlü. Üçlü mü? Evet. 25 lira. Bence güzel. 3 tane el havlusu 25 lira. Renkleri falan da hoş. Böyle o fincanlardan. Şu tarafa da bakalım biraz. Şu runner güzel. Çok geçen sene görmüştüm. Ay, fiyatını göremedim şu an. 45 lira. Az önceki nevresimin açık hali 100 lira. Çarşafı galiba, bunu çözemedim. Ama dokusu falan gerçekten mükemmel. Şu güzellik. Elsiva mağaza turumuz şimdilik bu kadardı. Ürün çeşitliliği gerçekten eskisinden çok daha fazla. Size gösterebildiğim kadarını göstermeye çalıştım. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Wow, çok iyi değil mi? 30 lira. Bence harika. Kırlent kılıfı. Hala göstermeye devam ediyorum çünkü gerçekten çok güzel şeyler var. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur gerçekten. Keyifle izlemişsinizdir. İstediğiniz video varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.